Var. Umarım buradan en azından bir tane sınırsız alırım. Hemen ilkini açalım. Sınırsız D S R bir arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz yepyeni Zula videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz Zula P E S'in son günü, artık yeni yıl sezonu bitti. Biliyorsunuz artık bir seri haline getirmiştik. Her sezonun sonunda o sezona ait bütün kasaları beraber açıyorduk. Şu anda ben yüz altıncı derecedeyim ve almadığım yüz on dokuz tane hediyem var. Bu hediyeleri beraber alacağız. Beraber kasa ve desteği açılımı olacak arkadaşlar. Hemen hem şöyle al, yavaş yavaş almaya başladım arkadaşlar. Yeşil ve kırmızı transform serileri gelmiş. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler umarım yerindedir. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve şimdiden videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hemen şöyle alalım, devam edelim hediyelerimizi. Evet arkadaşlar, hediyelerimizin hepsini aldık. Şöyle bir çantaya girelim arkadaşlar. Böyle destelerimiz birikti, kasalarımız birikti. Şimdi güzel bir sunucu bulup açmaya başlayalım. Böyle yirmiye girelim ilk başta. Şuradan bir dört tane açalım. Şu bir olsun. Bu arada kırmızı transform ve e, yeşil transform. İkisi güzel arkadaşlar. M P T'ye ön eklenti çıktı. Kırmızı transform koleksiyon destesi arkadaşlar bu arada. M dört yüz altmış sekize desen çıktı. Güzel. Bora. Bu arada bütün açılımlarda illaki bir Bora'ya bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bora'yı artık full artı full yaptık. Bora'nın da bendeki yeri çok ayrıdır arkadaşlar. İlk artı beş silahım oydu yanlış hatırlamıyorsam. Daha ilk artı beşin yeni geldiği zamanlarda o zaman sniper oynuyordum ve Bora'yı ilk artı beş yapmıştım. Güzel bir sezondu benim için. Ve Bora'da evet. Hemen bir sunucu değişelim. Artık Bora'ya gelsin istemiyorum açıkçası. Kırmızı koleksiyon M P T yetmiş altıya olabilir aslında. Groza'ya olabilir kesinlikle. Burada da Bora'ya veriyor. Şöyle bir yeşil deneyelim. M P T yetmiş altıya yeşil transform çıktı. Güzel. Şöyle biraz karışık gidelim. Kral desteği en sona bırakacağım. Şöyle kırmızı transform. Bu ara gelmediği sürece sıkıntı yok. Mehmetçik geldi. Güzel. M P T yetmiş altıya bir tane daha geldi. Hemen böyle bir sunucu değişelim. Sonucu dörte girelim. Şurada da açmaya devam edelim. M dört yüz altmış sekiz. Güzel.
A U K Transform yeşil desen yanlış hatırlamıyorsam vardı. Şunu da açalım hemen. Raptor. Raptor, Raptor mu kaldı ya? M dört yüz altmış sekiz de artık sıktı yani.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bık.
Evet, Transform yeşil de çıktı. Şuradan bir açılım daha yapalım. Sonra sunucu değişikliği yapalım. Yani buraya yine çıkmışsa artık sunucu değişikliği yapmanın vakti gelmiştir. elli, kırk dokuz mu elliye yine girdik işte. Şöyle Transform kırmızı koleksiyon destesi. A W P kırmızı desen. Güzel. Bu güzel olabilir aslında, bir bakalım. A W P bir de yeşil çıktı. Güzel. Onu beğenmezsen bu da var gibisinden. Yine Bora. Kar doksan sekiz vardı. Evet, son koleksiyon destemizi de açtık arkadaşlar. Yine Bora'ya çıktı, şaşırmadı. Şöyle bir yine sunucu değişikliği yapalım. otuza girelim burada. Kral desteği burada yapıştırıyorum. İki elitimiz var. Haydi bakalım. Çok kötü ya. Bu ne?
Yeter lan yeter!
Şu süper platinleri de açalım. Şuradan destansı efsane çıkarmak baya bir zor arkadaşlar. Süper platin artık çok böyle bir şey kalmadı açıkçası. Evet, süper platinden yine beklediğimiz gibi çok iyi şeyler alamadık. Şimdi gelelim kasalara arkadaşlar. Kasalardan da içinden sınırsız çıkan kasalar var arkadaşlar. Hemen şöyle şunlara bakalım. Tabi bunlardan çıkmaz da mesela şurada çıkabilir. dört tane yeni kasamız var. Bunlardan en azından bir sınırsız silah alırsak güzel olur. Şöyle ilkini bir yapıştıralım bakalım. on bin X P. Şimdi buradan da bir tane açalım hemen. yirmi beş bin Z P. Hadi bir sınırsız. on bin X P ve yedi bin beş yüz Z P. Şuradan F, buradan ne çıkıyor? Yani şuradan çok açıkçası bir şey beklemiyorum ama belki güzel bir desen olabilir. Bir günlük A W P ve bir adet Atlantis anahtarlık garantili deste çıktı arkadaşlar. Şöyle bir yine klana giremiyoruz gerçi ama. Evet, böyle bir yine sunucu değişikliği, sunucu on sekize girelim. Şunu bu, buradan hemen açalım. M P T yetmiş altı S çıktı. Hemen kasalardan devam edelim arkadaşlar. Süper Ocak kasasından yine bir günlük A W P. Evet, yeni yıl kasasından son bir tane kaldı arkadaşlar. Hadi şuradan sınırsız bir çelik yelek yüzde on alalım artık. yirmi bin X P güzel. Şuradan da artık zaten yıldız mıldız bir şey verirse yedi yıldız güzel. En azından yıldızla şey açarız.
Tamam. X P'ler. En azından yıldız gelirse jeton marketten en azından belki sınırsız silah alırız. Şuradan bir bakalım ne çıkıyor. beş bin X P ve yedi bin beş yüz X P. Şöyle mahalle kasasına bakalım, on bin Z P çıktı arkadaşlar. Evet, böyle bir sunucu değişikliği yapalım. Sunucu otuz bire girelim, biraz daha dolu gözüküyor. Hemen şöyle bakalım. Mega ocak kasası, bundan da güzel şeyler çıkıyor. Hemen bakalım. A U K efsane garantili destek çıktı arkadaşlar. Semt kasası, buradan da aslında yıldız bekliyorum. on yıldız gayet güzel oldu. iki bin X P. beş yıldız güzel. üç bin X P pardon Z P. beş yıldız. beş bin X P. dört bin X P. altı yıldız güzel. altı yıldız güzel. Şuradan bir sunucu değişikliği, sunucu altıya girelim. Neredeydik? Semt kasasındaydık. iki bin X P. yedi yıldız güzel. iki bin X P ve on yıldız gayet güzel. Son dört. yedi günlük bu sınırsızdı bende sanırsam. iki bin X P. üç bin X P ve üç bin X P daha geldi arkadaşlar. Şurada üç tane aralık kasamız var. Bunları da hemen açalım. Zehir garantili destek güzel. Glock on sekiz kötü. Süper Vendetta sunucusu garantili desteği arkadaşlar. Artık Vendetta'nın da çok bir şey kalmadı zaten. Şuradan sınırsız çıkıyor. yirmi bin X P. on bin Z P. Güzel. Kasım kasası şuradan son bir turnuva garantili deste. on tane süper aralık kasamız var arkadaşlar. Buradan da en azından güzel desteler çıkabilir. Tüm efsane A W P destesi güzel. Platin A W P. Platin A W P. Fatih efsane garantili deste. Şuradan da bol bol deste açacağız belli. Güzel. Güzel. Şunları da böyle hızlı hızlı açalım arkadaşlar. Ve L yüz on beş A üç efsane garantili. Şuradan da keza aynı şeyler çıkıyor zaten. Şunları hemen açalım. M P T yetmiş altı çıkarsa güzel. yedi günlük F N F L. Bu arada F N F L Pro ile ilgili arkadaşlar daha önce hiç oynamadım. Artılı olarak söylüyorum. Artı yedi F N F L Pro ile ilgili bir gameplay olmasını istiyorsanız arkadaşlar mutlaka yorumlarda belirtin. Onunla ilgili hemen bir gameplay yapmaya çalışalım. Devam edelim hemen. M P T yetmiş altı güzel. M P T yetmiş altı. Tümü destansı Kar doksan sekiz destesi. Bir günlük Groza ve son bir tane. Ondan da bir günlük A U K A üç çıktı. Başka son bir tane sprey kasamız kaldı. Onu da hemen açalım. Bir günlük efsane geri döndü destesi. Hemen şu desteleri de açalım. İki efsane. Korsan desen ve çukur refleks vardı ikisi de. Zehir garantili deste. Onu da açalım.
M altı elverici zehir refleks. M altı elverici de eğer sınırsız alabilsek güzel olur aslında da. Sanırım jetonumuz yetmeyecek. M P T yetmiş altıya Vendetta Osmanlı. Truva garantili desteden bakalım ne çıkıyor. Glock on sekiz Truva sayıcı. Güzel. Tüm efsane A W P destesi arkadaşlar. Buradan da biliyorsunuz A W P'nin desenleri çok güzel oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam her ikisi de vardı bunlardan. Şuradan bari bir platin olunca biraz daha tabii düşük oluyor ama güzel bir kart olursa iyi olur. Hep nadir seyrek geldi arkadaşlar maalesef. Şöyle bir sunucu değişikliği, sunucu kaça girelim? ona girelim. Şöyle desteler platin A W P'den devam edelim. Fatih. Fatih'te bir ara çok iyi olan bir silahtı. İran sunucularının açılmasıyla beraber gelen bir silahtı Zula'ya. Dolunay desen. Evet, L yüz on beş A üç son zamanların en iyi sniper olarak biliniyor arkadaşlar. L yüz on beş A üç garanti dese Türkiye desen geldi. Vardı bende. Neon dürbün kötü. Evet, buradan güzel bir acaba desen alabilecek miyiz? Bu arada kare dürbün geldi. Kare dürbün de güzel aslında. Özellikle Battle Royale'da bayağı bir işinize yarar. Tüm efsane M P T yetmiş altıdan bayağı bir kötü çıktı bu arada. Ejder desen vardı bende M P T yetmiş altıda, hemen devam edelim. Cehennem refleks kötü. Buradan bari güzel bir en azından bir kuantum çıkarsa siyah kuantum çok iyi olur. Susturucu çıktı. Kötü. Şuradan bari bir şey ver. Bu ne ya? Şuradan bakalım. Evet, kötü. Tamam. Bitti herhalde. Şimdi hemen bir özelleştire bakalım. A W P için neler çıkmıştı hatırlayalım. Kırmızı transform çıkmıştı ve yeşil transform çıkmıştı arkadaşlar. Yani kırmızı sanki daha hoş gibi gözüküyor. Böyle kalsın. Başka ne çıkmıştı? Başka da herhalde bir şey çıkmadı diye hatırlıyorum. Devam edelim. Evet, M dört yüz altmış sekize hem yeşil hem kırmızı dört tane kırmızı desen çıkmış. Şöyle gözüküyor arkadaşlar ama tabi şakacı desen de var. Şakacı desen bence şu ana kadar oyuna gelmiş en güzel desenlerden bir tanesi. L yüz on beş A üçe ne çıktı? Türkiye desen yokmuş bu arada. Ben şununla karıştırdım yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bakalım. L yüz on beş A üçe başka ne çıktı? Üst eklenti zaten çıktı da. Böyle L yüz on beş A üç de güzel. Hemen desenimizi tekrar takalım. A U K A üçe bir şey çıkmadı zaten. Transform yeşil çıktı. O da zaten çok iyi değil arkadaşlar.
Ama sanki ön eklenti çıkmıştı. Evet, Transform kırmızı susturucu çıkmıştı A U K'a. Onu da hemen deneyelim. Kar doksan sekiz arkadaşlar, Transform kırmızı vardı zaten. Onun haricinde zaten pek de bir şey çıkmadı. Açıkçası çok iyi bir açılım olmadı arkadaşlar. İstediğim şeyleri çok alamadım ama yine de en azından ana silahlara çıktı. Evet arkadaşlar, açılımlar böyleydi. Hemen şimdi jeton markete bakalım. altı yüz kırk altı yeni yıl jetonumuz var. M altı elverici için baya bir gerekiyor. Yaklaşık yani yarı yarıya bir kaybımız var. Şu altı yüz kırk altı ile ne alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Şundan alabiliriz. iki yüz üç tane alabiliyoruz şundan. Onun haricinde de zaten şöyle bakalım şundan ne çıkıyor. Yeni yıl kasası alabiliriz. Bundan iki tane alabiliyoruz. Yeni yıl tecrübe kasası. Arkadaşlar yeni yıl kasasından zaten aldık. Bence süper sınırsız yeni yıl kasasından üç tane alalım. En azından belki bir sınırsızlığımız olur. Bir tane daha alalım. Ve şöyle üç elli alalım. kırk altı kaldı. Ona da artık şundan alabiliriz. üç tane kasamızı aldık. Şöyle güzel bir sunucuya girip şu üç kasadan en azından bir sınırsız çıkarmaya çalışalım. Şöyle otuz beşe geçelim. Ya otuz günlük ya da sınırsız silahlar çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan F N F Pro isterim. Mehmetçik Pro isterim. M altı elverici isterim. Yani açıkçası güzel bir sınırsız çıkarsa sevinirim. üç tane var. Umarım buradan en azından bir tane sınırsız alırım. Hemen ilkini açalım. Sınırsız D S R bir arkadaşlar. Çok güzel. Sınırsız D S R bir aslında vardı sınırsızlarım ama en azından sınırsız bir D S R daha oldu. Evet, iki tane kaldı. Ondan da bir tane daha açalım ve otuz günlük D S R. Evet, son bir kasamız kaldı arkadaşlar. Buradan da bir sınırsız alırsak çok iyi olur aslında. otuz günlük maalesef M altı elverici çıktı ama hemen böyle D S R'yi de hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle nişancı. Evet, sınırsız D S R'miz de hesabımıza yüklendi arkadaşlar. Zaten Kar doksan sekiz A W P sınırsızdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir açılımın daha sonuna geldik. Bundan sonraki ilk videomuz büyük ihtimalle Zula Pass'in yeni sezonuyla ilgili olacak. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmişseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.